Evet arkadaşlar, yine ben geldim, yine çiçeklerim, yine ben. Merhaba hepinize, kanalıma hoş geldiniz. Bugün küpe çiçeklerimden birazcık bahsetmek istiyorum, sohbet edelim istedim. Küpe çiçeklerim yazın çok güzel oluyor ama kışın kupkuru oluyor, ölüyor diyen bir arkadaşım var yorumda. Küpe çiçeklerimi ben aslında geçen kışın evin içerisine almıştım sevgili arkadaşlar. Evin içerisindeki sıcak ortamı sevmedi benim küpe çiçeklerim. O yüzden bu kışın onları açık balkonumda bıraktım. İnanın içeride evin içine aldığımdan daha sağlıklılar dışarıda. Evet, kurumalar olabiliyor. Şöyle göstereyim mesela, bakın. Dallarında kurumalar olabiliyor. Yapraklarını dökebiliyor ama hiç sorun değil. Gerçekten Nisan ayında bunlar güneşi gördükten sonra coşacak sevgili arkadaşlarım. Bakın kökü sağlam mı? Sağlam. Kökü sağlam mı? Sağlam. Kökü sağlam olmasa zaten böyle minik minik filizler vermez. O yüzden hiç endişe etmeyiniz. Eğer ki küpe çiçeğiniz yapraklarını döktüyse, çiçeklerini döktüyse, bu şekilde kaldıysa hiç üzülmeyin. O yeşerecek. Sakın kökünü çıkarıp atmayın arkadaşlar. Emin olun, bana güvenin. O yeşerecek. Nisan ayını bekleyin. Güneşi görünce yeni yeni dallar, çiçekler verecek sevgili arkadaşlarım. Daha da güzel olacak. Benim daha önceki videolarımda pıtır pıtır açmış yemyeşil küpe çiçeklerim var. İzlerseniz orada ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. Evet, bakın yapraklarını yerde görüyorsunuz. Temizledim. Şimdi onları da temizleyeceğim yerden. Sararıyor. Hiç sorun değil. Onları toplayın. Bu şekilde küpe çiçekleriniz daha da canlanacak inşallah. Demem o ki bu videoyu hazırlama nedenim yapraklarını döktü, kurudu, çiçeği söküp attım demeyin. Sakın kökünü çıkarıp atmayın. Gerçekten yeşerecek. O yüzden bu videoyu hazırlamak istedim. Bırakın balkonda kalsın. Yapraklarını döksün, çiçeklerini döksün, hiç sorun değil. Ama o yeşerecek. Sakın sakın atmayınız. Mesela size şöyle göstereyim. Misal bu benim küpe çiçeğim. Ben bunu budadım sevgili arkadaşlar. Aşağı yukarı 2 hafta falan oluyor. Dediğim gibi kökleri sağlam. Bakın istediğiniz kadar sallayın. Kökleri sağlam. Bu çiçeğimi unutmayın. Bunu size yeşerdiği zaman, açtığı zaman tekrardan göstereceğim. Bakın saksısı da bu. Ben de bunu söküp atabilirdim. Kökünü ne de olsa kurudu diyerek, ama kurumadı. Bu yeşerecek arkadaşlar. Lütfen kurumuş sandığınız küpe çiçeklerinin köklerini çıkarıp atmayınız, bekleyiniz. Evet, küpe çiçekleri suyu sever. Şimdi kış, balkonda duruyorsa açık balkonda haftada 2 kere 3 kere su vermeniz yeterlidir. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım. Yorumlara bekliyorum lütfen.